Yakup 1, 22, 25. Mamo sen bulacaksın bu sefer.
Yakup.
Evet Yakup.
Bakalım bulabileceğim.
Yuhanna. Ben bu kitapta bulamıyorum. <laughs> Çabucacık yerden. <laughs> Yakup dedin ha?
Evet Yakup.
Kaçıncı sayfada bilemiyorum.
Bulamadım.
Bulamadın mı?
550 anne.
550 mi?
Yeşu.
1550'ymiş.
Geçtin mi?
1551. 1550. Ya da 1550.
Bulamadın mı Mamo? Hayır ben okuyacağım gene.
Oku çünkü.
Yuhanna, Korintiler. Karıştırdım.
Şöyle diyor Yakup.
Ha sen oku.
Tanrı'nın sözü yalnız duymakla kalmayın. Sözün uygulayıcıları da olun.
Hı
Yoksa kendinizi aldatmış olursunuz.
hı.
Çünkü sözün dinleyicisi olup da uygulayıcısı olmayan kişi aynada kendini doğal yüzüne bakan kişiye benzer. Kendini görür, sonra gider ve nasıl bir kişi olduğunu hemen unutur. Oysa mükemmel yasaya, özgürlük yasasına yakından bakıp ona bağlı kalan unutkan dinleyici dil de etkin ve uygulayıcı olan kişi yaptıklarıyla mutlu olacaktır.
Hı.
Amin.
Hı.
Amin.
Allah'ın sözünü kim dinliyor ve yerine getiriyor mutlu olacaktır diyor yaptıklarınla. Ama başka bir şey var. Burada bu ayette Yakup benzetiyor. Neye benzetiyor Allah'ın sözünü?
Ayna.
Aynaya. Aynaya. Allah'ın sözünü okuduğumuzda ne görüyoruz biz? Kendimizi görüyoruz.
Hı hı.
Ne durumdayız? Neredeyiz? Allah'ın gözleriyle kendimizi görüyoruz Allah'ın sözünü okuduğumuz zaman. Ama biliyor musunuz? Normal olmayan bir şey var. Şimdi kafanızda canlandırın. Bir kadın, bir karı. Bütün gün çalışmış. Bahçede işlemiş biraz. Varmış bahçesi. Toprak kazmış. Çiçeklerini kazmış. Sonra biraz ev işleri yapmış. Zaman gelmiş pazara gitmeye. Gitmiş aynaya bakınma. Saçları dolaşık. Yüzü biraz bahçede işten
Terle toprak.
kara. Ama hiç düzeltmeden kendi çantayı kalkıp çıkıyor pazara.
Hı.
Olabilir mi?
Bence olabilir de olmaya ama daha çok olmayabilir. Daha çok olmayabilir. Çünkü niçin bir insan aynaya bakınıyor? Kendine çeki düzen versin de, değil mi? Kendine çeki düzen versin de. Daha çok şöyle olabilir. Kadın bakacak aynaya, saçları dolaşıksa alacak, tarayacak, прическа yapacak kendine. Sonra yüzü miskinse gidip yıkayacak, yarım saat grim yapacak ve sonra pazara çıkacak. Kendine çeki düzen verecek. Allah'ın sözü de aynadır. Okuduğumuz zaman onu ne gerekiyor yapalım? Öğrendiklerimizi hayatımıza yerine getirelim.
Evet, evet.
Ve böylece ne olacağız? Etkin uygulayıcı olacağız ve bununla ne olacağız? Mutlu olacağız bunlarla.
Evet, amin, amin.
Bununla yaptıklarımızla mutlu olacağız. Mutlu olacağız. Ama önemlisi ne istiyorum? İstiyorum aklımızda tutalım. Allah'ın sözü bir aynadır. Ona baktığımızda biz kendimizi görüyoruz. Hem de diyor başka aynalar gibi. Sen bakıyorsun, o başka seni gösteriyor. Sen başkasın, o başka. Var öyle aynalar, falşivi aynalar var. Yani biraz falşivi gösteriyor. Allah'ın sözü öyle değil. Allah'ın sözü öyle değil. Tam Allah sana nasıl bakarsa o öyle seni gösterecek. Allah'ın sözü. Anlıyor musun? 4 olarak ne dedik? Allah'ın sözü neye benziyor? Aynaya benziyor. Aynaya benziyor. Ama boşu boşuna aynaya benzemiyor. Ayna rolesi oynuyor Allah'ın sözü. Eski Ahit'ten okulu bir ayet sadece. Çok küçük. Mezmur 119, 105. Kim bularsa birinci okusun. 119, 105. ayet.
Hangi ay?
105.
105. Sözün adımlarım için çıra, yolum için ışıktır.
Sözün adımlarıma çıra, yolum için ışıktır.
Sayfa 768. 768.
Çok çok kısa bir ayet ama çok açık. Çıra ne demek biliyor musunuz çıra? Bulgarca diyor svetilnik.
Yoluma ışık, nasıl ayaklarıma kuvvet, yoluma ışık mı? <laughs>
Sözün adımlarıma çıra, yoluma ışık.
Ha, evet.
Demek Allah'ın sözünün ne kaçestosu var? Aydınlatsın, ışık versin.
Amin.
Işık versin, aydınlatsın.
Amin, amin.
Amin.
Amin, amin ya Rabbi,
Ama Işığa değer vermek için biliyorsun mu ne lazım düşünelim baştan? Baştan karanlığı lazım düşünelim. Işığa değer lazım verelim, kıymet lazım biçelim. Ama bunu değer vermek için lazım tersini görelim, karanlığı görelim. Şimdi aklınızda bir şey canlandırın. Belki çoğu belki canlandıramayacak bile aklında böyle bir şey. Akşam yatıyorsun uyuma ve nasılsa sabah kalkıyorsun uykudan. Karanlık. Sabah olmuş ama karanlık. Hiçbir şey görmüyorsun. Ellerle dokunarak kalkmaya çalışıyorsun ve çarpıyorsun bir yeri. Karanlık. Bilgisayar kullanmayı istiyorsun, kullanamıyorsun. Bilgisayar. İstiyorsun televizyon çakasın, televizyon da çakamıyorsun. Dışarı nasılsa ulaşıyorsun, kapıya dışarı çıkıyorsun, her bir yersi karanlık. Nasıl bir gün olacak?
Ayaz dünyada karanlıksın öyle mi?
İyi olmuyor. Evet. Nasıl bir gün olacak bu?
Neden bu acaba?
Mesela diyorum ben. Mesela diyorum böyle bir güne ne diyeceksiniz karanlık bir güne? Hiçbir şey yapamayacaksınız.
Demek ki öyle. Demek acıyla yaşamak demek ki bu.
Değil mi? Sadece böyle bir gün yaşayarsak o zaman ışığa gerçek bir önem, gerçek bir kıymet biçmeye başlayacağız.
Evet, evet, evet.
Ama biliyorsunuz mu? Biz gerçekten öyle günler yaşadık. Ben size hatırlatayım şimdi. İsa'ya gelmeden önce Kutsal Kitap bizi öğretiyor ki Allah'ın sözüne iman etmeyen, Allah'ın oğluna iman etmeyen karanlıkta yaşar. Kutsal Kitap bizi böyle öğretiyor. Ve şimdi bir düşünün. Öyle günler biz yaşamışık. Karanlıkta yaşamışık biz. Gerçekten. Karanlıkta yaşamışık. İsa'ya geldiğimiz zaman Allah'ın sözü ne yapıyor? Aydınlık veriyor bize. Aydınlık getiriyor bize.
Amin, amin.
Ve biliyor musunuz? Allah'a giden yolu bize ne yapıyor? Aydınlık yapıyor. Allah'a giden yol. Ve biz emin adımlarla yürüyebiliriz artık. Çünkü Allah'ın sözü bize yol gösteriyor. Allah'ın sözü yol bize gösteriyor. Bu beşti değil mi?
5.
Beşti.
Saymadım.
<laughs> Bir tane daha kaldı. Efesliler 6:17. Efesliler 6:17. Bu bölümde Elçi Pavlus konuşuyor. Ne için konuşuyor biliyor musunuz? Ruhsal silahlar için konuşuyor. Bu bölümde. Efesliler 6:17.
Okuyayım mı?
Oku bulduysan.
Kurtuluş miğferini ve ruhun kılıcını yani Tanrı sözünü alın.
O kadar.
Evet.
O kadar. Ne diyor? Kurtuluş müğferini ve ruhun kılıcını, yani Tanrı sözünü alın. Biliyor musunuz kılıç ne? Ne oluyor kılıç?
Savaş.
Savaş kesiyorsun.
Bir silah. Bir silah. O kılıçla kendini savunabilirsin. O kılıçla. Silah. Zaşitlama yapabilirsin kendini. Ve bakın Elçi Pavlus пояснява yapıyor orada. Ruhun kılıcı. Biz bilmiyoruz ne o ruhun kılıcı ama o açıklıyor bize. Açıklıyor bize ki ruhun kılıcı Allah'ın sözüdür.
Tanrı sözü.
Allah'ın sözüdür. Demek Allah'ın sözü ne oluyor? Bir silah oluyor. Bir silah oluyor. Ne için bize silah? Ne için lazım bize silah? Ki biz bir ruhsal